De şöyle denklem değiştikten sonra Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında yakınlaşma başladı. Bir uzlaşma oldu, hatta bir anlaşmaya da varıldı nükleer enerji konusunda. Bugün yani daha doğrusu dün Davos'ta toplantılara katıldı Ruhani. Oradaki açıklamalarında ilginç bir şey de söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyükelçiliği Tahran'da olması, neden olmasın, olabilir gibi bir açıklama yaptı. Bunu biz nasıl okumalıyız? Türkiye'nin yerine Amerika İran'ı mı e, Orta Doğu'da güçlendiriyor?
Öyle değil de yani e, Amerika, Irak, İran yakınlaşması, nükleer diyalog diyelim biz buna, e, Suriye'ye endeksli bir şey değil. Yani A B D ile e, Avrupa'nın İran'la çatışması e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimden bu yana devam eden bir süreç. Yani İran ulusal sistemin, kendilerine ait ulusal sistemin dışında bir aktör, bir güç haline, çatışmacı bir güç haline döndü.
Hı hı hı.
Onlar İran'ı bir şekilde yönetilebilir hale çekmek istiyorlardı ve bunu başaramadılar şimdiye kadar. İran nükleer teknolojiyle bir meydan okumaya girdi. Bu meydan okuma üzerine çok yoğun baskı uyguladılar. Ambargo uyguladılar, siyasi ambargo uyguladılar, ekonomik ambargo, İran'ı felç etmeye çalıştılar. Yine başarılı olamadılar. Obama'nın e, A B D yönetiminin, Avrupa değildi aslında, A B D yönetiminin bölgedeki bir takım ılımlı e, tavrı İran kartla ilişkileri biraz e, yumuşattı.
Yumuşat. Hı.
İran-Batı diyaloğu diye bir şey başladı ve e, bir takım konularda e, işte uranyum zenginleştirmesi konusunda uzlaşmaya vardılar. Daha ilk aşamasında e, bu olay devam ederse, e, devam ederse bu bölgede ciddi anlamda bir e, kırılma yaşayacaktır. Batı-İran diyaloğu bir işbirliğine veya da bir en azından o düşmanlığı, o çatışmacı politikaların, stratejilerin değiştirilmesi Türkiye dahil bütün bölge ülkelerinin pozisyonlarını yeniden tanımlaması zorunda bırakabilir. Sadece ülkeleri değil, örgütlerin de pozisyonu yeniden tanımlar.
Hı.
Yani buna çok dikkat çekmek istiyorum.
Örgütlerden kasıt?
Örgütleri de, yani işte Orta Doğu'daki örgütler, cemaatleri de pozisyonları yeniden tanımlamaya açar.
Hı.
Hmm. Yani Türkiye, çünkü hatırlayın Soğuk Savaş döneminde e, Sovyet tehdidine, komünizm tehdidine karşı muhafazakarlar da seferber edilmiş, belli bir pozisyonda tanım, pozisyon tanımlaması yapılmıştı.
Yeşil Hilal.
Tabii yani devletlerin pozisyonu tanımlanmıştı, cemaatlerin ve hareketlerin, e, örgütlerin e, pozisyonları da tanımlanmıştı. Komünizm düşmanlığı üzerine Türkiye'de örgütler, cemaatler, yapılar vardı, dikkat edersiniz.
Evet.
Yani şimdi İran, şimdi evet, yani şimdi İran karşıtlığı üzerine Türkiye'de de İran karşıtları çok fazlaydı.
Fethullah Gülen de Komünizme Karşı Mücadele Derneği'nin içerisindeydi.
Şimdi bu İran karşıtların pozisyonu e, ayaklarının altı boşalmış olabilir.
Evet.
Yani e, tabii yani İran adam e, cemaat ya da örgüt ya da hareket Biraz daha spesifik konuşuyoruz.
Kitaplar yazıldı bu konuyla ilgili.
Dar anlamda, Türkiye içi anlamda konuşuyoruz. E, bulunduğu pozisyon İran'ın tehdidine karşı konumlanma pozisyonuydu. Şimdi İran'la Batı diyaloğu güç kazanırsa, bu ilk ayaktan sonra, ilk adımdan sonra yeni adımlar gelmeye başlarsa, senin dediğin gibi bir süre sonra büyükelçilik açılmaya kadar iş varırsa, bu örgütlerin, bu cemaatlerin, bu yapıların e, bulunduğu pozisyon boşa çıkacak. Dolayısıyla yeniden tanımlanacaklar bunlar. Ya başka bir tehdide karşı tanımlanacak, ya başka bir şeye göre, e, amaca yönlendirilecek. Yani İran karşıtlığı Türkiye'de para etmemeye başlayacak. Neden para etmeyecek? Yani Türkiye'de İran karşıtlığının sebebi Amerika'nın İran'ın kavgasıdır. Onun dışında başka bir mesele yoktur. Türkiye'nin İran'la bir meselesi yok. Tarihsel olarak bulunduğumuz e, şeyleri iyi biliyoruz.
Aşağı yukarı dört yüz yıldan fazla da sınır aynı.
Tabii iyi biliyoruz. E, sıkıntılarımızı, zaaflarımızı ve şeylerimizi de iyi biliyoruz. Bu devlet aklı bunu bilir. Türkiye'de de İran'da da bunu bilir. Ama bunun dışında İran karşıtlığına göre pozisyon tanımlaması yapılan yapılara yine adresler gösterilecektir. Ee, bunu buna özellikle dikkat çekmek istiyorum.
Hmm.
Yani cemaat mesela e, son dönemde İran karşıtlığını kimseye bırakmayan bir yapıydı. Şimdi Amerika ile İran anlaşırsa ne olacak? Avrupa ile İran anlaşırsa ne olacak? Cemaatin İran karşıtlığının e, bir karşılığı olmayacak. Yani bunu nereye varacak? Bu hakikaten ciddi olarak e, merak ettiğim bir şey bu.
Bir de İran'ın